Herkese merhabalar. Muğla Milas Bozbük'teyiz. Yeryüzünün cennet bahçesi diye tabir ettiğimiz yerdeyiz arkadaşlar. Sizlere burada çok güzel bir zeytinlik tanıtmaya geldim. iki dönüm kırk beş metrekare. Yola mesafemiz yüz otuz dört metre. Kadastral yolumuz da var. Fiyatımız dört milyon arkadaşlar. Bunun üzerinden çok ciddi bir pazarlığımızın olduğunu garantisini veriyorum sizlere arkadaşlar. Biraz aciliyeti var. Gelip yere baktığınızda, emsallere baktığınızda, e, kadastral yolun mesafesine baktığınızda zaten yerin hakkının e, rakamsal olarak göreceksiniz arkadaşlar. Benim hemen sağ tarafımda Bozbük köy merkezi var. Sol tarafımda Kazıklı'nın köy merkezi var arkadaşlar. En yakın sahile de iki buçuk kilometre mesafedeyiz. Aşağıda çok güzel bir sahil hattımız var. Restoranlar, kafeteryalar ve, ve orada şu an bir otel projesi var. Google'a girdiğinizde, baktığınızda Kazıklı sahilinde çok güzel bir otel projesi geliyor ve liman projesi var arkadaşlar. Ve orada da sürekli böyle e, balıkçılık sektörü, turizm sektörü de ağırlık olarak devam ediyor. Çok güzel düzlük bir zeytinliğimiz var arkadaşlar. Geldik baktık yerimize, sizlere de tavsiye ediyoruz. Muhakkak bir yatırım aracılığıyla alsat yapmaya önem verin. Bu önümüzdeki ekonomilerde en büyük kazancın yönü arkadaşlar muhakkak bir yatırımdır, alsatlıktır ve burası da tamamıyla bir yatırımıdır. Alsatla gelebilecek bir yerdir. Yerimiz tamamıyla dümdüz. Ana yola yüz otuz dört metre mesafedeyiz. Buradan gittiğimizde de en yakın plaja da arkadaşlar iki buçuk kilometre araçla beş dakikada gidip gelebiliyorsunuz. Hemen benim sağ tarafımda çok güzel bir köy hayatı Bozbük var ve üst tarafımızda da Kazıklı var. Onun aşağısında Gürçamlar var. Buradan havalimanına da kırk beş dakikada gidebiliyorsunuz. Kendinize burada bir konteyner koyarsınız. Gelirsiniz aile hayatınızda hafta sonlarınızı bir e, doğa içerisinde çocuklarınız hem böyle bir doğayı görmüş olur arkadaşlar. Hem de ileriye doğru çocuklarınıza geleceğe doğru çok güzel bir yatırım yapmış olursunuz. İçerimizde ince ve kalın olmak üzere toplamda yüz elli iki yüze kadar zeytin ağacımız var. Bu sene mahsulleri toplanmış. Seneye inşallah sizler toplarsınız. Bakımları yapılmış. Sadece ufak bir e, kepçe çalışmasıyla dilerseniz isterseniz de bir arazinin taşını, çakılını falan temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir konumdayız. Tam her yerin ortasındayız. Kazıklı ile Bozbük'ün ortasındayız arkadaşlar. Ve denize yakın olması bu da sizin değerinizi yapıyor. Hatta hafif böyle bir e, dolgu yapılsa buradan bir deniz manzarası da var arkadaşlar. Elektrik suya da yakınız. Hemen ana yola yüz otuz dört metre olduğu zaman ileride bir e, tarım faaliyeti göstererek de burada bir elektrik alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle tamamıyla rehabilitasyon yeri gibi. Toprakla haşır neşir olmak isteyenler, bir zeytinliğim olsun diyenler bu fırsat yeri kaçırmasın arkadaşlar. Kadastral yolumuzun mesafesi de on dört metre. Hemen ölçümünü yaptım ve yan parsellere bir sondaj çalışması yapılmış. Elektrikli suyu çıkarılmış arkadaşlar ve güzel bir su alınıyor. Orada da ben teyini gördüm hemen orada. Aşağıda bir konteynerlerden koyulmuş. Onun ne olduğunu şu an bilmiyorum arkadaşlar. Mevkimiz çok güzel.
Konumuz çok güzel. Gelirsiniz, bakarsınız, sahibindeki sahibindeki sarı sayfadaki ilanlara girersiniz arkadaşlar. Dönümlere bakarsınız. Normalde e, dönüm başı kadastral yolu olmayanlar bir milyondan gidiyorken kadastral yolu olanlar bir buçukla iki milyon bant arası gidiyor arkadaşlar. Ve biz de geldik, gördük, arazinin e, çizimlerini yapacağım. Drone görüntülerini de yapacağım. En yakın şurada Bozbük'te arkadaşlar yapılmış arazi işlerinde binalar var. Bir şekilde izinlerini almışlar, kullanıma açmışlar arkadaşlar. Güzel bir yerdeyiz. Muğla, Milas, Bozbük'teyiz. iki dönüm kırk beş metrekare, fiyatımız dört milyon. Ciddi pazarlıklı, bu alan yeri alan kazanır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka şekilde görüşmek üzere.